Küresel ekonominin belki de en büyük sırlarından birini aralamaya hazır olun. Bugün Çin'in kapalı kapılar ardında biriktirdiği düşünülen o akıl almaz 3 trilyon dolarlık servetin peşine düşüyoruz. Soru basit gibi görünüyor, değil mi? Ama inanın, cevabı küresel güç dengelerini yerinden oynatacak kadar karmaşık. Düşünsenize, herkesin gözü üzerinizdeyken trilyonlarca doları nasıl görünmez kılarsınız? Hayır, bu bir casus romanı değil, bu küresel finansın ta kendisi. Rakam bu. 3 trilyon dolar. Yani çoğu ülkenin bir yılda ürettiği her şeyden daha fazla bir para. Ve bu para resmi kayıtlarda yok. Ama yapılan derin analizler gösteriyor ki bu para sadece var olmakla kalmıyor, Çin'in bildiğimizden çok daha büyük bir güç biriktirdiğinin de kanıtı. Bu arada bu bir spekülasyon falan değil. Finans dünyasının en keskin gözlerinin, en dikkatli analistlerinin ortaya çıkardığı bir durum bu. Uzmanlar, Çin'in resmi rakamların çok ötesinde devasa bir finansal güç topladığını söylüyor ve buna bile isim veriyorlar. Gölge rezervler. Peki bu gizli servet bizi neden bu kadar ilgilendiriyor? Şöyle bir bakalım. Bu, Çin'in olası bir ekonomik kriz veya yaptırım anında kullanacağı kalkanın bizim bildiğimizden iki kat daha sağlam olduğu anlamına gelebilir. Dahası bu paranın bir kısmı Kuşak ve Yol projesi üzerinden başka ülkelere borç olarak akıyor ve onları belki de farkında bile olmadıkları finansal risklere sürüklüyor. Ve en can alıcı nokta, Çin dünyanın gözü önünde ama kimsenin ruhu duymadan kendi para biriminin değerini yönetmenin bir yolunu bulmuş olabilir. Şimdi bu devasa birikimin arkasındaki stratejiyi anlamak için önce küresel para oyununun en temel kuralını hatırlamamız lazım. Her şey neden dolar biriktirme ihtiyacıyla başlıyor?
Cevap aslında tek bir kelimede gizli. Ticaret. Çin, on yıllardır dünyaya o kadar çok şey sattı ki adeta bir dolar basma makinesine dönüştü. Çünkü küresel ticaretin ortak dili bildiğiniz gibi Amerikan doları. Yani Çin ne kadar çok mal satarsa kasasına o kadar çok dolar yağıyor.
İşte tam bu noktada döviz rezervleri ya da daha havalı adıyla savaş sandığı dediğimiz kavram devreye giriyor. Bu, bir ülkenin elinde tuttuğu yabancı para stoğu. Peki ne işe yarar? En temel amacı kendi parasının ani bir çöküş yaşamasını engellemek ve ekonomiyi dalgalanmalardan korumak.
Ekonomi kitaplarına göre sistem, kendi kendini dengeleyen bir tahterevalli gibidir, değil mi? Bir taraf, yani ihracat, çok güçlendiğinde ülkenin parası da değerlenir. Bu değerlenme ihraç ürünlerini pahalılaştırarak o tarafı biraz aşağı çeker. Aynı zamanda ithalatı ucuzlatarak diğer tarafı yukarı kaldırır ve sonunda denge bulunur. En azından teoride durum bu.
Ama işte Çin tam da bu noktada oyunu değiştiriyor. Teori, Çin'in elindeki fazla dolarları satıp para biriminin güçlenmesine izin vermesini beklerken Pekin tam tersini yapıyor. Dolarları biriktiriyor, biriktiriyor, biriktiriyor ve böylece kendi para birimini kasten zayıf tutuyor. Sonuç, o meşhur Made in China etiketli ürünler dünya pazarında yıllarca rakipsiz bir şekilde ucuz kalmayı başarıyor.
Tabii bu strateji özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin gözünden kaçmıyor. Washington'dan Pekin'e doğru hile yapıyorsunuz sesleri yükselmeye başlayınca Çin'in de artık oyun planını değiştirmesi gerektiği ortaya çıkıyor. Amerika'nın argümanı çok netti. Sizin para biriminizi bilerek düşük tutmanız bizim fabrikalarımızın kapanmasına, insanlarımızın işsiz kalmasına neden oluyor. Bu artık sadece ekonomik bir şikayet değildi, giderek büyüyen siyasi bir öfkeye dönüşmüştü.
Ve sonra 2016'da çok tuhaf bir şey oluyor. Yıllardır sürekli artan o resmi rezervler tam da ABD'nin baskıyı iyice artırdığı bir dönemde bıçak gibi kesiliyor ve sabitleniyor. Ama bir dakika, Çin hala devasa ticaret fazlası veriyor, yani ülkeye hala oluk oluk dolar akıyor. Peki o dolarlar nereye gidiyordu? İşte bu ekonomistler için büyük bir muammaydı.
Ve işte tam bu noktada Çin'in dahice planı devreye girdi. Adeta finansal bir sihirbazlık numarası gibi. Gözler bir yöne çevrilmişken asıl hamle tamamen başka bir yerde yapılıyordu. Gelin şimdi bu numaranın sırrını birlikte çözelim.
Numaranın adı gölge rezervler. Ne demek bu? Devletin kontrol ettiği ama Merkez Bankası'nın resmi bilançosunda, yani herkesin baktığı vitrinde görünmeyen devasa bir servet. Para devlete ait ama ticari görünen bankaların labirentlerinde ustaca saklanıyordu.
Peki bu sihirbazlık nasıl yapıldı? Aslında iki temel el çabukluğuyla. Birincisi, Merkez Bankası'na gelen dolarlar sessiz sedasız devlete ait ticari bankaların hesaplarına kaydırıldı. İkincisi, bu dolarların önemli bir kısmı Çin'in o devasa küresel altyapı projesi Kuşak ve Yol'u finanse eden kalkınma bankalarına yönlendirildi. Yani para hem saklanıyor hem de jeopolitik bir silaha dönüşüyordu. Ve bu stratejinin belki de en zekice yanı buydu. Batılı bir ekonomist, bir ticari banka gördüğünde ne düşünür? Kar amacı güden, bağımsız bir yapı. Bir bankanın devletin gizli bir finansal kolu gibi hareket edebileceği batılı zihin yapısının kolay kolay aklına gelmedi. Adeta bir ön yargı körlüğü yaşadılar.
Sonuç ne mi oldu? Trilyonlarca dolar resmi istatistiklerin radarından kaçarak hem Çin'in para birimini düşük tutmaya hem de küresel hedeflerini finanse etmeye devam etti. Kusursuz bir kamuflajdı.
Bu sır perdesinin aralanmasıyla anladık ki mesele sadece Çin'in ne kadar zengin olduğu değil. Asıl mesele bizim küresel ekonomiye bakışımızın ne kadar eksik olduğu. Rakamların ötesinde yepyeni bir gerçeklik var artık.
Rakamları birleştirdiğimizde ortaya çıkan tablo gerçekten nefes kesici. Eğer bu gölge rezervleri de hesaba katarsak Çin'in toplam finansal gücü 6 trilyon dolara dayanıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? En yakın rakibi olan Japonya'yı neredeyse 5'e katlamak demek. Artık aynı ligde bile oynamıyorlar. Bu, tek bir ülkenin elinde toplanmış, tarihte eşi benzeri görülmemiş bir finansal güç.
Elbette servetini resmi rakamların dışında yönetmeye çalışan tek ülke Çin değil. Norveç gibi ülkelerin devasa varlık fonları var. Başka ülkelerin özel bankaları kullandığı da biliniyor. Fakat hiçbiri bunu Çin'in ölçeğinde ve bu kadar sistemli bir şekilde yapmadı. Diğerleri küçük derelerse Çin adeta gizli bir okyanus yarattı. Bu hikayeden çıkarmamız gereken en önemli ders belki de şu. Artık bir ülkenin ekonomik gücünü anlamak için bize sunulan resmi vitrine, o parlak rakamlara bakmak yeterli değil. Çünkü asıl hikaye her zaman yüzeyin altında, görünmeyen derinliklerde yazılıyor.
Ve tüm bunlar bizi modern ekonominin en temel sorusuyla baş başa bırakıyor. Eğer güvendiğimiz, analizlerimizi üzerine kurduğumuz o resmi rakamlar gerçeğin sadece bir kısmını gösteren bir illüzyondan ibaretse biz neye göre karar vereceğiz? Gördüğümüzü sandığımız dünyayla gerçekte olan arasındaki o devasa farkı nasıl ölçeceğiz? İşte bu cevabı geleceğimizi şekillendirecek olan bir soru.